Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aslan Burçları için Haziran ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta aslan burçları neler bekliyor bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, size dönmek isteyen birisi var. Bu kişiyle şu anki anlık enerjilerde kırgınsınız, görüşmüyorsunuz. Ama bu kişi kim olabilir? Eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Bakın, kim için niyetlendiyseniz ya da aklınızda kim için hani birisi varsa o kişiye sözlerim geçerli arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yani bu kişiyle bir araya geleceksiniz. Dönme yolları arıyor size karşı. Aranızda sorunlar var arkadaşlar. İletişim yok şu anda. Yani ya bir ayrılık aşamasındasınız ya da işte küslük olmuş. Tekrardan bir araya gelinecek diyor bakın. Mesafeli yolunuz çıkıyor ama bu sanki yurt dışı gibi. Yurt dışına gitmek isteyenleriniz olacak. Burayla alakalı ya bir haber bekliyorsunuz ya bir başvuru yapacaksınız. Arkadaşlar güzel sonuçlar alabilirsiniz ama ayrıyetten de tatil planları yapanlarınız var. Yaşadığınız alandan farklı bir yere gitme isteğinizi görüyorum. Yani bu şehir dışı olabilir. Başka yere gitme düşünceniz var gibi arkadaşlar. Kiminiz sevdikleriyle, hani aileden birileriyle, kiminiz de arkadaş çevresiyle bu gibi planlar yapıyor olabilir gözüküyor. Evet canlarım, para konularında zorda olanlarınız var. Bir birikinti yapmak istiyorsunuz. Niyetinizde ne almak istiyorsanız bununla alakalı. Ama bakın diyor ki şu an ek giderler çıkmış sanki. Hesapta olmayan giderler çıkmış olabilir ve bunlara yetişmeye çalıştığınızı görüyorum. Kendinizle alakalı ne yaptırmak istiyorsunuz? Hani bir değişim gözüküyor arkadaşlar. Kılık, kıyafet, saç, estetik. Hani bu gibi merakınız olmuş olabilir. Hani yüz hatları çok gözüküyor bakımda. Ya da yüzle alakalı göz, burun arkadaşlar, diş olabilir. Yaptırmak istediğiniz bir sağlık konuları var gibi. Ama doğru zamanlama arkadaşlar. Doktorunuz iyi olduktan sonra bu anlamda hiçbir sıkıntı da görmüyorum. Düşünceli çıkmışsınız. Sevdiğiniz insanı çok düşünüyorsunuz. Sanki şu an aranızda bir soğukluk var gibi. Bakın kimin için dinliyorsanız Bir yorum yazılmış bana. Bugün okudum. Arkadaşlar sizle her şeyimi paylaşıyorum. İşte evliler için niye bir şey demiyorsunuz? Oradan oraya geçiyorsunuz. Arkadaşlar bu genel bir bakımdır. Niyetinizi aldığınız kişiye göre lütfen beni dinleyin. Ne diyoruz? Niyet alın, dinleyin. O yüzden canlarım, evliler için de geçerli bu. Eğer ki eşiniz için niyet aldıysanız o kişi için geçerli. Bazen zaten belirtiyorum, eşiniz için diyorum. Evet, burada sevineceksiniz. M harfi çıkmış, A harfi var ve S harfi arkadaşlar. İsmin baş harfleri de olabilir, içerisinde de olabilir ismin bu harfler. Çok güzel. Yani burada bir sohbet halinde görüyorum ya da kırgınlıklarda bir iletişim olabilir. Ateş burcu elementi çok çıkmış bakımda. Bakın siz de ateş burcusunuz. Ya yükseleni ya da ay burcu ateş burcu da olabilir. Su elementi de çok var. Su burcundan birisiyle de iletişimde olabilirsiniz. Yani beklenilen kişi bu burçlarda olabilir arkadaşlar ya da aranızda sorun olan kişi. Şimdi gözünüzü çok yorduğunuzu, bünyenin de çok yorgun olduğunu görüyorum. Biraz sizin dinlenmeye de ihtiyacınız var. Bazen kendi başınıza alıp bir yerlere gitmek, kendi halinizde kalmak da isteyebilirsiniz. Yalnızlık diyor bakın. Buna mı ihtiyacınız var? Ya da bunaldınız mı arkadaşlar? Kalabalık ortamlarınız var. Bunalmış olabilirsiniz. Sakinliğe ihtiyacınız çok var gibi. Şimdi hayırlı bir durum görünüyor. Ya çocuğunuzun böyle bir durumu var. Hani nişan, düğün olabilir. Tatlı telaşlar olacak diyor bakın. Bir yandan içiniz burkuluyor. Bir yandan böyle duygusallık, gün mü yaklaşmış ya da kalabalık içinde böyle bir duygusallaşabilirsiniz arkadaşlar. Özel günler olacakmış. Güzel bir balığınız var. Balığın anlamı kısmettir. Dışarıdan gelecek haberler güzel olacakmış. Yani bir başvurunuz varsa, sonuç beklediğiniz ne varsa arkadaşlar bunu böyle dinleyin. Güzel sonuçlar alacakmışsınız. Ve parça parça elinize paralar gelecek. Şu sıralarda kısmetleriniz bollaşacakmış. Bu hafta içerisinde de sizden birisi borç isteyebilir. Bu bir arkadaşınız ya da çok iyi anlaştığınız yakınınızdan birisi de olabilir. Tabii ki durumunuz varsa verin arkadaşlar ama hemen alamayabilirsiniz. Bu sorun olmayacaksa verin derim ben size. Alır mısınız? Alırsınız tabii geri. Ve burada dua ettiğinizi ya da sıkça dua etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Kabul olacakmış arkadaşlar. Önü çok açık.
Özellikle sabaha karşı ettiğiniz dualar çok makbul görünüyor burada. Kapalı ceza evinde yatan bir yakınınız mı var ya da sevdiğiniz birisi artık kim ise bu kişiyle bir görüşmeye gidebilirsiniz ya da sizden bir beklentisi olabilirmiş. Mahkeme konularında bir davanız varsa sonuç beklediğiniz durumlarda sevinebilirsiniz. Hani ne konuyla alakalı davanız varsa artık hepinize göre bu değişecektir. İşte bu konularda da bir ferahlayacağınızı görüyorum. Yalnız böyle bir ruhunuz böyle bunalmış arkadaşlar. Böyle bir huzursuzluğunuz var. Bu iç dünyanızda oluyor. Bazı şeyleri içinize atmışsınız. Geçmişle alakalı konuları çok düşündüğünüzü görüyorum ya da kendinize kızdığınız, hani şunu şöyle yapmasaydım daha iyi olurdu ya da demeseydim daha mı farklı olurdu diye acabalarınız var. Bu ne konuda olduysa diyor ki bakın, kendini suçlama, bir akışta kal, koşullar şartlar değişecek. Bu sorularına cevap da alacak mısın? Ve arkadaşlar bakın temiz bir gözyaşı dökülmüş. Yani şu an sıkıntı yaptığınız konu neyse temize dönecek. Rahatlayacak mısınız bu konuyla alakalı ve o sıkıntınız temiz gözyaşına dönüşecekmiş. Ayrıyetten arkadaşlar hane içi ailesel problemler, sorunlar, kardeşinizle ya da aileden birileriyle sıkıntı yaşıyor olanlarınızı görüyorum. Bu beraber yaşadığınız eşiniz de olabilir. Bakın bunu kiminle yaşıyorsanız gönlünüzü alacak, sizi şaşırtacak jestler yapabilir bu kişi. Yani sizi huzursuz ettiğinde kendi de mutsuz oluyormuş arkadaşlar ama inatçı bir insan karşınızdaki kişi. Biraz alttan almakta fayda var birbirinizi arkadaşlar. Çünkü değer çok yüksek diyor bakın. Yakınlarınız ya da eşiniz olarak görünüyor. Evet, çocuğunuzla alakalı böyle farklı bakış açıları var. Evli olup da çocuğu olanlar kaşını çatmış. Yani neyin olmasını istiyor evladınız ya da annenizle babanızla bir sorununuz mu var? Yani karşınızdaki insan da aynı şekilde olabilir. Ya siz böylesiniz ya karşınızdaki insan sinirli gibi. Biraz bu konularda da alttan almak lazım diyor bakın. Her şey değişecek. Kendinizi ifade ettiğiniz her konuda arkadaşlar düşünceler değişebilirmiş. Bakın bu konu ne olursa olsun. Evet, bir görüşme var burada. Burada bir müşteriniz de olabilir. Bu hafta ortası arkadaşlar sanki daha çok çok sevineceksiniz. Bir iş bağlantınız ya da bir iş görüşmeniz sonuç verecekmiş.
Ve beklediğiniz birisi var ya da haber kulağınız seste. Bu kişiyle alakalı bir kırgınlığınız var içten içe ya da engel durumları var. Aklınızdaki kişi sizi mi engelledi? Ya da siz mi bu kişiyi engellediniz? Biraz bu konular sizi üzmüş arkadaşlar ama bu kişinin de belli bir sebebi var diyor. Bakın bunu yapması için bir nedeni varmış. Daha sonradan açıklayacak görünüyor arkadaşlar. Kem gözler çok var. Etrafınızda birkaç kişi belirmiş. Özellikle iletişimde olduğunuz kişiler bunlar. Çalışanlar için iş çevresinde çok böyle kıskançlık var. Ya da sizinle zıtlaşan birisini hissediyorum arkadaşlar, görüyorum. Bu kişiyle alakalı da polemiğe girmemen lazım. Gerek yok diyor bakın. Siz çok çalışkan bir insansınız. Hedefleriniz var. Yapmak istedikleriniz çok net ve sabit. Ama işte çalışanlarınız ya da bir yerde çalışıyorsanız arkadaşlar, buralarda iş arkadaşlarınız aynı olmayabilir. Sizin gibi istekli olmayabilir. Bir şeylerde bir inatlaşma, zıtlaşma olabilir iş hayatında. İş ortamında böyle görünüyor. Kimseyle zıtlaşma diyor bakın. Ve burada bir düşman var, ağzını açmış. Yani bir konuşmayla sizi etkilemek isteyecek, bir huzursuz etmek isteyecek bu hafta özellikle arkadaşlar. Buna bir üzülebilirsiniz. Ama sonuç iyi olacak. Bu kişiyi görüp ona göre davranacaksınız. Yani güç sizden yana diyor bakın. Ve bir ağır hastanız var. Bu hastayla alakalı biraz üzgünsünüz. Yaşı var sanki bu kişinin ve belli bir rahatsızlığı var. Tedavi görüyor olabilir. Hani bu tedavisi biraz daha devam edecekmiş canlarım. Ve görüşme çok olacak bu hafta. İkili görüşmeler. Yani sevdiğiniz insanla devam eden beraberliklerde görüşme bu hafta olabilir. Muhabbet artışı olabilir. Ya da eşinizle bakın bunu yaşayabilirsiniz. Ayrı ayrı yerlerde böyle farklı farklı kişilerle ikili böyle görüşmeleriniz olacak bu hafta. Yoğun bir hafta sizi bekliyor. Ama iş konularında böyle biraz daha hareketli bir süreçtesiniz. Ve alacağınız bir para elinize gelip rahatlayacağınızı görüyorum canlarım. İş başvurusu yaptıysanız da bir görüşmeye çağrılabilirsiniz bu hafta ve olumlu durumlar olabilirmiş buralarda da. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.